Değerli müşterilerimiz, U T T S süreciyle faturalamada mevzuata uygunluk ve muhasebe birimlerinizin işlerini kolaylaştırmak adına sistemimizde yaptığımız gelişmeler tamamlanmış bulunmaktadır. İstediğiniz takdirde U T T S, T T S ve ticari yüzde yüz gider olarak kullanılabilen veya otomobil yüzde yetmiş gider olarak kullanılabilen araçlarınızın fatura ayrımlarını yapabilmektesiniz. U T T S taktırmadığınız araçların yakıt alımlarının takibini kolaylaştırmak adına sizlere gönderdiğimiz kart veya anahtarlıklarla yakıt aldırabilirsiniz. Ve bu araçlarınızın faturalarını ayrı kestiğimiz için kanunen kabul edilmeyen gider kaleminize kaydedebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken işlemler, ilk olarak sisteme giriş yaptığınızda ana ekranda bulunan araçlar sekmesine tıklayınız. Plakaların başında bulunan mavi göz şeklindeki gör işaretine tıklayınız. Buradan U T T S tikini aktifleştiriniz. Araç kullanım türü seçeneğinden araçlarınızın ticari yüzde yüz gider olarak kullanılabilen veya otomobil yüzde yetmiş gider olarak kullanılabilen tercihini yapmanızı rica ederiz. Ana ekranda bulunan Cari Bilgiler sekmesine tıklayınız. Faturalama ayarları bölümünden, faturalama tipi seçeneklerinden tümü tek fatura, U T T S veya T T S ayrı fatura, U T T S ticari, U T T S binek, T T S ayrı fatura seçeneklerinden birini tercih etmelisiniz. Sistem ile alakalı destek almak istediğiniz konularda sizlere iletişim bilgilerini gönderdiğimiz portföy temsilcilerinize danışabilirsiniz.